İyi akşamlar arkadaşlar. 16. hafta Spor Toto yayınından hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Hemen sizleri çok bekletmeden yayına ve maçların analizlerine başlayacağım. İnşallah bu hafta içinizden birileri zengin olur. En azından ihtiyacını giderecek kadar önemli bir para kazanır diye temenni ediyorum, umut ediyorum. Biz de açıkçası <clears throat> yardımcı olabilirsek size bundan mutlu oluruz. 1000 aboneye ulaştık bu arada. Teşekkür ederiz hepinize. Hepinizin eline koluna sağlık. Çevrenizde önerebilirseniz kanalı ayrıca teşekkür ederim. Bu da bizi mutlu eder. Hemen ilk karşılaşmamıza geçelim. İlk karşılaşmamız Beşiktaş-Sivasspor karşılaşması. Ya Beşiktaş açıkçası ligin fizik anlamında en iyi 1-2 takımından birisi. Yani üst üste maç yapmak Beşiktaş'ı çok da zorlamayacaktır diye düşünüyorum. Sivasspor ise 2 haftadır kazanan bir takım. Galip gelen bir takım. Onlar da rahatladılar. Avrupa macerası bittiği için onların da yavaş yavaş eksiklikleri de dönüyor. Sahalarında da artık ilk galibiyetlerini aldılar. Bugün Gençler Birliği'ni 3-1 geçerek. Onlar da iyi bir takım. Beşiktaş'a deplasmanda 2 senedir ters gelen bir takım. Beşiktaş'ı deplasmanda yenen bir takım. Fakat ben Beşiktaş'ın havayı almışken bugün Ankaragücü karşısında oyun olarak çok tatmin etmese de havayı almışken bu karşılaşmada da fizik gücüyle bir galip gelebileceğini düşünüyorum ve bir diyeceğim. Açıkçası büyük takımların bu hafta çok takılacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla ikramiyenin de devredeceğini düşünmüyorum. Belki Anadolu'dan birkaç sert sürpriz çıkabilir. Onun dışında yani 70-80 kişinin bilebileceği bir hafta olacağını düşünüyorum. İkinci karşılaşmamız Trabzonspor Galatasaray karşılaşması. Birinci karşılaşmamız bir tercihinde bulunmuştum bu arada, onu da söyleyeyim. Trabzonspor Abdullah Avcı yönetiminde mağlup olmadı. Sadece bir kupada penaltılarla kaybetti. <clears throat> Abdullah Avcı devre arasına kadar, takviye yapana kadar aslında doğru bir oyun oynatıyor. Yani Trabzonspor'un, belki Trabzonsporlu arkadaşlar kızabilir ama oyun temposu böyle oyunu domine edecek, pozisyon pozisyon gidebilecek bir temposu yok. Abdullah Avcı öncelikle defansla çok çıkarmadan, defansla orta sahanın arasını Yakın tutarak ileri ucu yalnız bırakıyor ama bu da defans güvenliğini almasını sağlıyor. Yani çok pozisyon vermiyor Trabzonspor. Hele bir Abdullah Avcı gelmeden Kasımpaşa maçı, ondan önce işte Fenerbahçe bile sahasında en net pozisyonları Trabzonspor maçında bulmuştu. Böyle maçlar oynadı Trabzonspor. Oyun Galatasaray'ın tahakkümünde geçecektir diye düşünüyorum. Galatasaray'ın da bir tempo sorunu var. Yani maçlarda dönem dönem iyi oynayabiliyor. 15 dakika, 20 dakika önemli bir baskı yapabiliyor ama bunu tabii uzun vadeye 60 dakikaya, 90 dakikaya yayamıyor. Zaten bunu yayan bir takım ligde de mevcut değil. Ama ben bu karşılaşmada Abdullah Avcı yönetimindeki Trabzonspor'un ilk mağlubiyetini alacağını düşünüyorum. Ve 2 diyeceğim bu karşılaşmaya. Üçüncü karşılaşmamız tabii risk almak istemeyenler 0-2 diyebilir. Ben ama Trabzonspor galibiyeti beklemiyorum. Her ne kadar Trabzonspor'un son senelerde kendi sahasında Galatasaray'a karşı bir üstünlüğü olmuş olsa da bu o sene değil gibi. Yani takım kalitesi, oyun mantalitesi olarak buna çok uygun değil gibi geliyor bana. Üçüncü karşılaşmamız Başakşehir Kasımpaşa karşılaşması. Başakşehir yani kadrosunun hakkını veremeyen takımlardan birisi. En son çok eksi olan Fenerbahçe, belki hakemin de Başakşehir aleyhine verdiği kararlarla çok da farklı mağlup oldu. Ama yani Başakşehir o karşılaşmayı ilk yarıdan bitirebilirdi. Gerçekten Fenerbahçe şu an çok kötü bir dönemden geçiyor. Başakşehir bu sene bu tarz çok sürpriz puan kayıpları yaşadı. 3-0'dan Denizlispor maçını verdi. Ondan sonra Gazişehir'e yenildi. Bayağıdır maç kazanamayan bir takımdan bahsediyoruz. Neredeyse 2 aydır maç kazanamıyor Başakşehir. Ama Kasımpaşa da öyle bir dönemde. Onlar da çok kötü bir dönemde ve deplasmanda çok kötü performans sergiliyorlar bu sene. Evlerinde iyi skorlar almış olsalar da bu haftaya kadar. Dolayısıyla ben geçen hafta, yani hafta içi karşılaşmasında en azından MHK'nin de bir Başakşehir'e yanlayabileceğini düşünüyorum ve Başakşehir'in bu maçı rahat kazanacağını düşünüyorum. Visca ve Rafael olmaması, İrfan ve Rafael olmamasına rağmen Visca da döndü bu arada. Ondan da gol ve asist katkısı bekliyorum maçta. Dördüncü karşılaşmamız Göztepe Karagümrük maçı. Geldik haftanın en zor maçlarından birisine. Göztepe pandemiden sonraki geçen seneki dönemlerini yaşamaya başladı. Yani yerli oyuncuların önemli katkıları olsa da özellikle defans hattında inanılmaz sorunlar yaşayan bir takım. Yani Arda'nın attığı golde de bunu görebilirsiniz. Arda topu bir dakikada falan ancak kontrol ediyor ama ona rağmen hiçbir Göztepe'li oyuncu ne yanına gidiyor ne vuruşu bozuyor. Aynı şekilde kupada Bursaspor'dan, yani Bursaspor'un başarısını tabii ki küçümsemiyorum. Gençleri çok önemli, destekliyorum ama yani bir alt lig takımından 120 dakikada bir takımın 5 gol yemesi defansının ne kadar kötü olduğunu, defans kurgusunun ne kadar kötü olduğunun bir göstergesi. Zaten az kaleci İrfan da bu sene iyi performans sergiliyordu, o da yok.
Diğer kaleci de pek umut vaat etmeyen bir kaleci, yabancı kaleci. Karagümrük'te de defans hattında sorun var. Zukanovic dönecek mi bilmiyorum. Enzo Roco cezalı. Onlar da bu tarz bir sorunlar yaşayabilirler. Sabo cezalı. 3 maç almıştı. Ya açıkçası ben Karagümrük'e yakınım burada. Yani çiftler oynayacaklar 0-2 oynayabilir ama ben burada da tekten 2 geçeceğim. Başka maçları kapatmayı düşünüyorum çünkü. Aklımda her hafta beni yanıltan ve şaşırtan takımlar olduğu için onların karşılaşmalarını kapatacağımdan size de çok büyük bütçelerle kupon yaptırmak istemiyorum. Yani gerçi benim söylediğime göre muhtemelen yapmazsınız ama en azından fikir verme adına ben Karagümrük'e yakınım bu karşılaşmada. Beşinci karşılaşmamız Gazişehir Alanya maçı. Gazişehir önüne geleni yeniyor. Alanya'da maç fazlasıyla lig lideri. O da iyi bir takım. Bakasetas yokmuş. Bakasetas olsaydı 2'ye yakındım. Açıkçası ben Gazişehir'in artık bir yerde bu galibiyet serisinin biteceğini düşünüyorum. Doğru oyun oynuyorlar. Şansları da yanında oluyor. Bakasetas olmadığından dolayı tekten 0 şeklinde bir tercihte bulunacağım. Risk alacağım bu karşılaşmada da ve tekten 0 beklediğim maçlardan birisi de bu maç. Yani ben Alanya'nın üst üste 4. deplasmanında da yenileceğini düşünmüyorum. Ama oyun olarak onlarda da bir düşüş var. Düşüş gözlemliyorum. O yüzden tekten 0 diyorum bu karşılaşmaya. 6. maçımız Denizlispor Ankaragücü. Geldik yine kağıt üzerinde belki de kolay gözükebilen bir maç ama zorlu bir maç. Denizlispor Yalçın Koşukavak'la 2'de 2 yaptı. Rodallega gerçekten güçlü ve formda. Sagal önemli asistlere imza atıyor. Bence gol katkısı da verebilir. Önemli bir oyuncu. Ankaragücü ise en azından futbol adına bir şeyler yapmaya çalışan bir takım elindeki imkanlarıyla. Açıkçası zor bir maç. Denizlispor geçen sene yayında da böyle son haftalar söylemiştim. Sonda bir puan alsa mesela ligde kalması %100 iken düşmüş Ankaragücü'ne yenildi. Ankaragücü bazen deplasmanda ters skorlar alabiliyor. Denizlispor'un da evinde malum Alanyaspor'u yendiler ama 2 senedir önemli sorunları var. Dolayısıyla bu maçta bir sıkıntı çıkabilir diye düşünüyorum. Ben açıkçası 1 ve 0 düşünüyorum bu karşılaşmayı. Tekten 1 alamadım. 7. maçımız Malatya Erzurum maçı. Bu da Toto'nun en çok banko gözüken maçlarından birisi. Malatyaspor'da Hamza Hamzaoğlu'na zaman zaman saydırmıştık ama gerçekten Cueva'nın kadro dışı kalmasıyla beraber takım bir çıkışa geçti. Fenerbahçe'yi yendi deplasmanda. Ondan önce Başakşehir maçında iyi oynadığı bir maç. Berabere kaldı. Daha sonra Alanya deplasmanında geriye düştü, berabere kaldı. Kasımpaşa'yı yendi. İyi futbol oynuyorlar onlar da. Erzurumspor gerçekten ligin en kötü takımlarından birisi. Takım kurgusuna sahip takımlarından birisi. Ama işte bahsettiğim mesela Toto'yu da 500 kişinin veya 1000 kişinin 15'i bilmemesi için olabilecek maçlardan birisi. Açıkçası benim için Anadolu'da çok büyük favori olmuyor. Malatyaspor tabii ki herkesin malumu. Bu maçta daha iyi bir takım, daha iyi oynayan bir takım. Ama ben yine de 1 ve 2 tercihinde bulunacağım. Yani Erzurumspor sürprizini de koyacağım yanına. 8. maçımız Gençler Birliği Kayserispor maçı. Bu maçta da aynı şekilde beraberlik beklemediğim bir maç. Kayserispor uzun süreli beraberlik skalasını geçen hafta Antalyaspor maçında bozmuştu. Bu hafta yine beraberlik derken 90. dakikada gol yedikten sonra 90+8'de bir daha yediler ve mağlup oldular. Çok zor durumdalar. Gençler Birliği normalde bu maçı önemli eksiklikleri olmasaydı, defans hattında en azından önemli eksiklikleri olmasaydı bence kazanırdı ama onların da durumu çok iyi bir durumda değiller. Dolayısıyla ben iki takımın da 3 puan için oynayacağını düşünüyorum. 1 ve 2 diyorum. 9. maç Konyaspor Rize maçı. Rize'den başlayayım bu sefer deplasman takımından. Rize eviyle deplasman tamamen ayrı ayrı oynayan takımlardan birisi. Birkaç senedir bu böyle. Okan Hoca döneminden sonra böyle oldu. Özellikle geçen sene evinde önemli galibiyetler alırken deplasman fakiri bir takım. Konyaspor'sa onlar da evlerinde çok zorlanan takımlardan birisi Konyaspor. Yani gol ihtiyacı olduğu zaman zorlanıyor. İsmail Hoca yönetiminde biraz mantalite değişmiş durumda ama kadroya baktığın zaman dörtlü beşli defansla çıkıyorlar. Yine de ben Konyaspor'u burada avantajlı görüyorum. Rizespor'un deplasman performansından dolayı. İlk tercihim 1 ve ikinci tercihim de 0. 1 ve 0 oynayacağım. Ama bütçesi olmayanlar için 1'i öneriyorum. 0'dan tek kastım Konyaspor'un uzun süredir berabere kalmıyor olması. Kendilerinde beraberlik olan bir takımın bu kadar uzun süre berabere kalmaması şaşırtıcı olabilir. Şaşırtıcı benim için. Dolayısıyla bir beraberlik çıkartabilirler. 1 ve 0 daha garanti olur diye düşünüyorum. 10. maç Antalya Hatay maçı. Yine Anadolu'da ters skorlar beklediğim karşılaşmalardan birisi. Artık Ersun Hoca'nın berabere kalmaz demiştik. 2 haftadır takım berabere kalmıyor. Bir galibiyet, bir mağlubiyet. Bu şekilde devam edeceklerini düşünüyorum. Hatayspor normalde geçen hafta Göztepe karşılaşmasına kadar deplasmanlarda sadece bir gol atmış bir takımdı ve Fenerbahçe dışında sanırım deplasmanda puan alamamış bir takımdı. Ama kadrosu normalde deplasman oyununa çok uygun bir takım. İnanılmaz hızlı ve seri hücum oyuncuları var. Akintola bunlardan biri. Boupendza, yine Mame Diouf iyi bir forvet, hızlı bir forvet, etkili bir oyuncu. Yani ben burada Hatay Sürpriz bir galibiyet çıkartırsa şaşırmam. Dolayısıyla sürpriz bir kupon oynayacağım. Yani sürpriz bir kupondan kastım Anadolu'dan sürpriz maçlar bekliyorum demiştim. Oynanma oranlarına göre Antalya'nın oynanma oranının da daha yüksek olacağını ve olduğunu tahmin ediyorum. Dolayısıyla bu maçta da tekten 2 oynayacağım. Hatay'a güveniyorum bu maçta da. 11. maç Leicester United maçı. Bu hafta yılbaşı nedeniyle Avrupa'nın diğer liglerinde maçlar oynanmayacak. Sadece İngiltere Ligi'nde oynanacak. O yüzden İngiltere Ligi'ni koymuşlar. Açıkçası Leicester o da çok ters bir takım. Geçen hafta Tottenham maçında söylemiştim. Ters bir skor çıkartabilirler diye. United da bu aralar çok formda. Ben bu karşılaşmanın da dengeli bir maç olacağını düşünüyorum. Yani iki takımın da birbirini üzmeyeceğini, beraberliğe yakın bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla burada da tekten 0 oynayacağım. Diğer maçımız Arsenal-Chelsea maçı. Arsenal beni <laughs> sene başından beri en çok yatıran takımlarından birisi. Yani United maçında kazanarak dünyaları yaktılar. Daha sonraki çoğu Leicester maçında, ondan sonra başka diğer maçlarda yenilerek yine aynı şekilde hayal kırıklığına uğrattılar beni. Yani çok para kaybettim Arsenal yüzünden. Kazanabileceğim paraları kaybettim. Chelsea ise genç bir takım. Yani kağıt üzerinde Arsenal'den 3 kat daha iyi bir takım ama onlar da mesela Everton maçında gösterdiler ki bir şekilde o topu kaleden içeri sokamıyorlar. Yani yeni bir takım olmanın ve genç bir takım olmanın sorunlarını yaşayan bir takım. Ben açıkçası bu maçtan çok emin olamadığım için kapatacağım maçlardan birisi bu hiç. Kafa ağrısı yaşamak istemiyorum bu maçta. Diğer karşılaşmamız Manchester City Newcastle karşılaşması. Burada da Manchester City yine bu sene oynadığı futbolda hayal kırıklığı yaratan bir takım ama Newcastle'da hiç eski Shearer'lı, Ferdinand'lı günlerini sanırım Arap Şeyh alana kadar bir daha bulamayacak. Yani onlar da büyük bir hayal kırıklığı. Gerçekten İngiltere'nin en kötü takımlarından birisi. Bu sene en önemli düşme adaylarından birisi Sheffield'la beraber. Dolayısıyla bu maçta hiç sürpriz çıkacağını tahmin etmiyorum ve doğrudan 1 diyorum. 14. maçımız Liverpool West Bromwich. Yine Liverpool'da oyun olarak çok tatmin etmese de oyuncularda hala olan açlık geçen hafta aldıkları Crystal Palace maçında çok bariz belliydi. Yani normal bir takım, yani Manchester City de mesela daha güçlü bir takımla oynamasına rağmen 1-0 öne geçti ve korner bayrağının orada maçı bitirdiler. Ama Liverpool 2, 3, 4, 5, 6, 7'ye kadar gitti. Yani doymayan bir takım. West Bromwich'e kalite ve kadro olarak fazla geleceklerini düşünüyorum. Yine de kazanacaklardır ve 1 diyorum.
15. maçımız Wolves Tottenham. Tottenham'da Arsenal için söylediklerim geçerli, Arsenal için söylediklerimi tekrar edebileceğim takımlarından birisi. Yani onlar da bu sene kazanır dedim, yenildiler, yenilir dedim, kazandılar, berabere bitmez dedim, berabere bitirdiler. Sonuçlarını kestiremediğim takımlardan birisi. Yani ilk golü atarsa genelde kazanıyorlar ama ilk golü bulamazlarsa inanılmaz derecede rakibi açmayı, kimle oynarsa oynasın açmaya çok zorlanıyorlar. Wolves geçen seneki performansından çok geride. Tabii bunda Jota'nın ayrılmasının önemli etkisi var. Fabio'yu aldılar. Fabio da o performansı veremedi. Bir menajer takımı. Portekizlilerin ağırlıklı olduğu, yönetimde ağırlıklı olduğu bir takım. Yani ben açıkçası Wolverhampton maçlarından uzak durmanızı tavsiye ediyorum iddiada da. Yani İngiltere Ligi'nde muhtemelen çok denetleniyordur. Şike olacağını ima etmiyorum ama şike yapacak bir takım varsa o da Wolverhampton olur diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu karşılaşmayı da Tottenham maçını ben kapatmayı tercih ediyorum. Tercihlerimi yenileyecek olursam Beşiktaş maçına 1 dedim. Trabzon Galatasaray maçı 2 beklediğimi söyledim ama bütçesi olanlar 0 ve 2, 0'da yanına alsın. Başakşehir en güvendiğim maçlardan birisi 1. Göztepe maçına sürprizli 2 arıyorum. Tercih edenler 0-2'yi koyabilirler. Gazişehir Alanya maçına tekten 0 aradım. Denizli Ankaragücü maçı ilk tercihim 0 ama garanti olmak istiyorsa 1-0 alabilirsiniz. Yani Ankaragücü galibiyeti düşünenlere de saygı duyuyorum. Onlar da olabilecek bir skor. Yani ben çok da güvenmediğim bir maç bu karşılaşmada. 7. maç Malatya Erzurum. Normalde sabaha kadar oynansa 1-1 olabilecek bir maç ama ben dediğim gibi hani bültende büyüklerin nispeten kolay maçlar olduğunu, Avrupa'da da en azından City ve Liverpool gibi garanti gözüken maçlar olduğunu ve kazanacaklarını düşündüğüm için bir yerde yani bilme skalasının düşmesi babında Anadolu'nun en kağıt üzeri banko maçı gözüken bu maçtan 1 ve 2 tercihini sert, en azından sert bir sürpriz tercihini aradım. 8. maç Gençler Birliği Kayseri. Burada da beraberlik beklemiyorum dedim. 1 ve 2 dedim. 9. maç Konya Rize karşılaşması. Öncelikli tercihim 1 dedim ama yanına 0 da alabilirsiniz. 10. maç Antalya Hatay, buradan sürpriz aradım. 2 dedim. 11. maç Leicester United. Burada tekten 0 aradım. 12. maç Arsenal Chelsea kapattım. City Newcastle 13. maça 1 dedim. 14. maça Liverpool'a 1 dedim. 15. maçı da Tottenham maçını kapattım. Şans yanınızda olsun. Tercihlerim böyle.
En azından eksik ve sakat listesine bakın. Bir de küçük bir hatırlatma yapayım. Yani bazı oyuncular, eskiden bu çok olurdu ama son dönem kulüpler buna uyandılar. Bazı oyuncular, gerçi pandemi var nasıl gidebilirler bilmiyorum ama yılbaşını ülkelerinde geçirmek isteyen bazı oyuncular bu maçlarda kırmızı falan görüyor. Yabancıların çok olduğu takımlara bence dikkat edin. Ters skorlar çıkabilirse, yani yabancı ağırlıklı oyuncuların çok olduğu takımlar ters bir skor çıkartabilirler burada. Olumsuz anlamda, kart anlamında. Şans yanınızda olsun. Açıkçası bu iş biraz bilgiden ziyade, bilgi de önemli tabii ama şans işi. İnşallah aynı maçları aynı kolonda doğru şekilde denk getirirsiniz. Alt alta üst üste. Tekrardan abone olduğunuz için, 1000 sayısına ulaştığımız için teşekkür ederiz. Abone olmayanlar varsa da abone olursa seviniriz arkadaşlar. Sağlıklı günler dilerim.